Merhaba arkadaşlar, bugün böyle değişik bir vlog olsun istedim. Bugünkü vlogumuz arabanın içinden olacak. Arabanın içinde Antalya'ya giderken ki serüvenlerimiz falan diyeceğim ama serüven merüven yaşayacağımızı zannetmiyorum fakat ee, böyle nasıl olsa gidiyorum dedim, bir de vlog çekeyim. Nasıl olsa bugün de vlog günümüz, umarım akşama yetişir videomuz. Ee, izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.
Sabah sabah saçımız başımız dağınık, çek anam çek.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bakın kimi buldum Antalya'da dolaşırken.
Tabii canım, beni buldun. Saç, sa- sabah buldun. Saçım başım dağınıkken vlog çekiyorsun.
Nasılsın abi?
İyiyim Memoş'cum, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ghost Gamer. Abi kameraya bak.
Kos, Ghost Gamer mı?
Kameraya bak sen, kameraya.
Herkese günaydın. Aa, bisiklet teyze.
Bisiklet teyzeler meşhur ama. Meşhur herhalde bu Antalya'da ya.
Mehmet niye sağa dönüyorsun? Sola döneceğim burada.
Nasıl döneyim da?
<laughs>
Ulan arkadaş vallahi sen gaza ettireceksin bizi ha. Ne yapıyoruz abi? Nereye gidiyoruz şimdi?
Bilmiyorum nereye gidelim.
Vallahi sen biliyorsun. Dur şunu kapatayım da sen. Ha, mikrofona ses gitsin. Döneceğiz mi şuradan?
Çorbacıya mı?
Geri bu mu abi?
Yok, düz düz düz. Çorbacıya mı gidek? McDonald's'a mı gidek? Burger King'e mi gidek?
Az sesli konuşsana. İyi ki, iyi ki video çekiyoruz dedik ha.
McDonald's'a mı gidek? Burger King'e mi gidek? Şemsiye mi gidek? Şemsi dediğim çorbacı.
Aa, o zaman sen bilirsin ha. Hangine gidelim?
Seç.
Valla sen bilirsin de mercimek çorbası içsek iyi olur ya.
Tamam o zaman hadi Şemsiye gidelim.
Şemsi.
Hı.
Böyle de çok güzel oldu ha. Kanal nasıl gidiyor abi?
Kanal iyi. Ben yeni kalktım şu an, konuşamıyorum. Video çekmem lazım Şemsi'den sonra.
Ne çekeceğiz?
Bilmiyorum tam olarak.
Bir tane de benim kanala çekek ya.
Ne çekeyim?
Vallahi ben buldum bir tane ama beğenir misin bilmiyorum.
Ne?
Söyleyeyim mi şimdi?
Söyle.
Ben bunu da paylaşırız ama belki.
Söyle.
Ee, vücudumuzdaki kıllar ne işe yarar diye bir video.
Çekerim. E, o, o videoyu yani benden başka kimseye çekemezsin ben.
Yani bilmiyorum, belki sen istemezsin de diye düşündüm öyle bir video da.
Ana kaza olmuşsun.
Bu felaket vurmuşlar ama.
B M W vurmuş. Şey, Mercedes vurmuş ama.
Vallahi iyi para alır ondan tamirci ha.
<laughs> Sen aşk nedir bilir misin Mehmet?
Ben aşk nedir bilir miyim? Devamı neydi o şarkının? Daha gidiyoruz değil mi abi? Hiçbir şey söylemiyorum da.
Işıklardan sola.
Kahve durağı, kahve dünyası, kahve evi, kahve mekanı,
Kahve, kahvenin nöbesi.
Yemen kahvesi, kahve oturağı, kahve kaldıraçı.
Kahve Antalya'sı.
<laughs> Bütün mekanlar bu isimde artık. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Muhittin Böcek, Belediye Başkanı.
Belediye başkanı.
Teşekkürler Muhittin emmi.
Muhittin abi izliyorsan şu YouTube'a bir el at, gözünü seveyim. <laughs>
Namoş.
Pek memnun olmadın herhalde ya video çekmemize.
Yo memnunum, hayır hayır.
Şeyse kapatabiliriz.
Uykum var sadece.
Ya bugün ne oldu?
<laughs> Hı.
Sabahın altısında kalktım ben. Altı buçuk daha doğrusu, yalan söylemeye gerek yok şimdi. Altı buçukta dedim ki Turgut abi bir uyandırayım. Tabi uyanmadı haliyle. Bilmiyorum
Hadi be, nereden altı buçuk? Ben yedide uyudum lan.
haberim var mı? Allah bilmiyorum arkadaş. Belki yedi buçukta olabilir.
Yedi buçuktur o.
Saat olmuş dokuz, hadi dedim Turgut abi kalk. Falan yapıyor böyle.
Ben azıcık daha uyuyacağım dedim.
Peki ya sonra?
Ama dokuzda bir saat geriye almıştı. onda mıydı yani?
Vallahi ben o işi anlamadım. Benim telefon saat dokuzu gösteriyordu.
Ha.
Affedersin sekizi gösteriyordu, dokuz diye geldim yanına.
Hmm.
Bir de on birde mi ne geldim? Galiba on iki oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir de arada bir şeyde geldim. üç kere falan geldim senin odaya.
Uyanamadım lan.
Git diyor, yatacağım diyor. Yarım saat geçiyor, kaldırıyorum, yok. Gene kalk.
<laughs> Git diyor, yatacağım diyordu.
Allah. Yalnız binalar şekil ha şuradaki.
Ha değil mi? Küçüke benziyor.
Gerçi daha iyileri vardır herhalde Antalya'da, vardır değil mi?
Var var.
Burası iyiymiş ama ya. Şu üstünden geçtiğimiz dere mi burası?
Evet.
Senin semte ne deniyor?
Hurma Mahallesi.
Ha?
Hurma.
Apartman da.
Yok vermem.
<laughs>
Bugün yediğin hurmalar yarın seni tırmalar Memoş.
Oo. Daha gidiyoruz mu abi?
Yep.
Şems mi?
Şems.
Allah.
Sen aşk nedir bilir misin?
Buranın trafiği felaket ya. Bak mesela adam önümüze atladı.
Sanki Isparta'da değişik.
Isparta'da atlamıyorlar canım. Saygılılar ya.
Öyle mi?
Mesela burada adam sağından falan geçiyor şu. Ama Isparta'da o yok abi.
Ama bu Isparta'nın nüfusuyla buranın nüfusu bir mi lan?
Ya, tabii canım, orası ayrı. Buranın nüfusu kaç abi? Oo, altına bak. Oo.
Yapma böyle şey be.
<laughs> Buranın nüfusu kaç abi?
Hatırlamıyorum da.
Bayağı mi...
Yani iki seneye altı milyon olacakmış.
Oo inşallah.
Demek ki şu an beş falandır.
Yani. Gene fazla ya.
Mendili eline, mendili verdim eline. No, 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 no. Mehmet, Mehmet bakma öyle Mehmet.
<laughs> kırk yılda bir geliyoruz abi Antalya'ya, olsun o kadar. Sen ne zaman geliyorsun Isparta'ya?
Kısmet ya. Bakalım.
İsmet mi?
Kısmet değil, kısmet.
İsmet V G'ye de buradan selamlar.
İsmet. Saçma sapan isimler koyma videolara.
Ben geçen izledim de bir daha doğrusu ismini okudum.
<laughs> Fa
Turgut abi bir şey bir şey diyordu.
Saçma sapan videolara isimler koy. Kanalını kapattıracak, başına bela alacak.
Ama ilgi çekici isimler ya.
Yasak ama öyle bir şey.
Niye ki?
Öyle isimler koymak yasak, dikkat çekmek için.
Ha.
İlerideki açıklardan U dönüşü yapacağız.
Şu, şuraya mı geleceğiz?
Hmm.
Bakıyorum benim vlogun ismi Turgut abiyle seviştik.
E, aynen öyle şey. Yasak işte orada öyle şeyler.
Allah Allah.
Aldatıcı başlık ve aldatıcı thumbnail yasak.
Allah Allah.
Kanalı kapanır.
Vay be. Bu dönüş yasakmış ama.
O zaman U dönüş değil, yana döner, oradan arkadan geliriz.
Oo.
Sen onu bunu bırak da sen aşk nedir bilir misin evlat?
Aşk nedir bilir misin?
Evlat mı?
Dürü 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 dürü. Menderes Türel. Şeyim Büyükşehir Belediye Başkanı herhalde değil mi bro?
Hmm.
Carrefour'sa. Bilgisayar sen vatandan mı aldın buradan? Bu buradan ha? Vay be.
Topladım oradan. Götürdüm eve.
Vatan zaten Türkiye'de tek herhalde ya böyle bilgisayar şeylerinde.
Aynen.
En iyileri onlar.
Gold falan var da yani. En iyisi Vatan.
O biraz daha pahalı kalıyor galiba.
Yani.
Yani.
Vatan ne zaman açıldı acaba ya? Hiç bilmiyorum ben. Media Market'ten açıldığını hatırlıyorum mesela. Herkes sıraya giriyordu böyle. Sabahın dördünde.
Aynen onu ben de hatırlıyorum ya. Ata Demirer falan da esprisini yapıyor ya zaten.
Hmm.
Ama girilesi indirim yapıyorlar ya.
Aynen öyle. Bunu da al, bunu da al diyor ya Ata Demirer.
Özellikle.
Yani cansız makine almışsın olsun bir gün yakar.
Bir gün yakarız. Işıkları çok uzun lan burada ya. yüz saniye falan.
Geç Memoş.
Ama ışığa laf ederken yeşil yandı ya. Nasıl çıkıyor?
Memoş'cum bir daha sağa döneceğim. Sola döneceğim. Şuradan.
Buradan caddeye mi çıkalım, devam edelim?
Hı.
Çıkalım mı?
Çıkalım Memoş. Mamoş bisküvitleri.
Aha. Turgut abiyle çıkıyoruz.
Şu yaşlı amcaya çarpsana. Ölecek mi?
Vallahi şimdi çarpmayalım da başımıza iş alırız. Şems Tebrizi. Doğru mu söyledim?
Geldik. Şuraya park et.
Şuraya mı park edeyim?
Hı.
Abi bunu önceden söylesene, gözünü yediğim.
<laughs>
Adam tam geçiyoruz. Şuradan döneceksin diye.
Paçacı şemsiye. Gidelim. Göte giren şemsiye açılmaz.
Bakalım ne kadar girecek he. Çıkabilecek misin sen oradan?
Çıkarım ben her türlü.
Oo.
Benden kaçmaz. Böyle program mı vardı? Bizden kaçmaz.
Aa. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemeye devam edin. Baş baş. Evet, Turgut abiyi bıraktım evine. Ee, Şems gerçekten güzel bir çorbacıydı. Ee, tavsiye ederim. Şems mi, Şems, Şemsiye mi neydi? Tam hatırlayamıyorum. Fakat gerçekten tavsiye ederim gitmenizi. Dilerseniz Antalya'da yaşıyorsanız. Ee, ayrıyetten daha çok arabalı vlog, daha çok bu tarz vloglar isterseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayınız. Ne kadar çok like, o kadar çok motivasyon sloganımızla gene karşınızdayım. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Baş baş.